Evet değerli dostlar, şu anda bahçelerimizde bakımlar devam ediyor. Görüyorsunuz artık son yüz dediğimiz yapraklar dökülüyor. Kislem kapatmış durumda. Ve diplerine gördüğünüz gibi önce ara sürümler, dip çapası. Yani bu dönemde neden ara sürüm yaptık? Otları, tohumlarından ayırdık ve her sonbahar sürümlerinde ot olayını biraz daha bitirmiş, sonlandırmış oluyoruz. Hayvan gübresi verirken, özellikle hayvan gübresi veren arkadaşlara bazı önerilerim var. Kesinlikle kireçle 3 ay yaz aylarında yakmadan şey yapmayın, toprağınıza vermeyin. Çünkü içerisinde ot getirir ve otla birlikte haşere getirir. Görmüş olduğunuz gibi Leonardit artı organomineral gübre uygulaması gerçekleştiriyoruz. Şu anda dip çapaları tamamen yapılmış durumda. Ara sürümler yapılmış durumda. Bu çanak bu şekilde açıldı ki kışın karla, kışla, yağmurla çanağın içerisindeki mineraller köke nüfuz etsin. Kök çalışsın. Kök çalışsın ki baharla birlikte de sürgünlerimiz çalışsın. Yani durmak yok diyoruz. Eskişehir Sivrihisar'daki 4000 dönüm badem projelerimiz yakında badem ormanlarına dönecek. Ve buradan ülke ekonomimize, endüstriyel tarımımıza fevkalade bir katkı sağlayacağız inşallah. Baharla birlikte şu görmüş olduğunuz alttan çıkan sürgünler komple alınacak. Ağacımız budanacak ve şekil verilecek. Bademlerde en büyük özellik yan dallardan meyve verirler. Onun için ağaçlarımızı yan dallara doğru geliştiriyoruz. Ve makro ve mikro elementlerini doğru verdiğimiz zaman verimsizlik diye bir olay söz konusu değil. Özellikle şu günlerde gübre fiyatlarının tavan yaptığını çok iyi biliyoruz. Ondan dolayı topraklarımızı tanırsak, topraklarımızı tanıdığımızda bahçelerimizde çok yoğun gübre vermeden de verim elde edebileceğinizi size anlatacağım. Ne yapılacak? Doğal humus olan Leonardit madenini ucuzdur. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. İçerisinde yüksek oranda organomineral, yani mineraller var ve aynı zamanda da organik madde değeri çok yüksek. Onun için bunu mutlaka mutlaka tanımanızı ve kullanmanızı. Bizim Ehline Soralım videomuzda bulunan programları baştan aşağı izlediğinizde emin olun çok büyük tasarruf yapacaksınız. Yani bilgi artık ucuza satın alınmıyor. Biz size beleş veriyoruz. Buyurun çiftçilerimizle el ele verelim ve gerçekten ülke tarımımıza can katalım, can olalım. Gördüğünüz vatandaş profesyonel bir ziraat mühendisidir. Fatih Bey kolay gelsin. Sağ olsun, tarladan ayağını çekmiyor.
Yorulduk.
Ve tarlada mücadele veriyor. Yani toprağa basmayan mühendis, mühendis değil arkadaşlar. Bunu iyi bilmenizde fayda var. Ankara Üniversitesi Bitki Koruma Ziraat Mühendisliğini bitirdi oğlumuz. Ve hedefimiz zaten belliydi. Şu anda da bu cihette ilerlemeye devam ediyoruz. İnşallah bu bahçemizi baharda da sizlerle paylaşacağız. Ne demek istediğimizi ağaçlar anlatacak o zaman size. Şu anda sonbahar bakımı olduğu için yemyeşil bir ağaç görmüyorsunuz. Dallanmış, alttan sürgünler vermiş. İşte görsel olarak göz zevkinize belki hitap etmiyor olabilir. Ama baharla birlikte bu göz zevkini de sizlerle paylaşacağız. Görmüş olduğunuz gibi civardaki birçok arazide 3 dönüm, 5 dönüm, 7 dönüm, 20 dönüm, 30 dönüm, 40 dönüm, 50 dönüm gibi bahçeler yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Burada daha önce bu üzerinde bulunduğumuz araziyi metrekaresini 6 yıl önce 60 kuruş almıştık. Geçen bu arazinin satımını yaptık. 15 bin liradan. Yani 6 senede geldiği nokta. Şu anda ise bu arazinin <coughs> bugünkü değeri 30 bin lira civarında. Yani toprak zarar ettirmiyor. Yeter ki doğru şekilde toprağı gıdıklayın. Toprakla hemhal olun. Toprağı tanıyın. Emin olun mutlu olacaksınız. Şehrin stresinden, şehrin kirli tezgahlarından kurtulup hepinizi araziye bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için Allah'a emanet olun.